Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte nasıl GTA 5'te nasıl şey alınır onu göstereceğim. Bedava nasıl paralarını onu göstereceğim. Videomuza geçelim. Arkadaşlar burada bu hangilerinde oluyor? Bu sadece arkadaşlar Michael'da ve Franklin'de oluyor. Sonra arkadaşlar ilk başta burada ben oyunu bitirdim. Oyunu bitirmeseniz de oluyor. Şimdi arkadaşlar şurada bir tane silahçı var ya şurada. Bakın. Tam burada silahçı var ya. O silahçının şurada bir tane şey var. Oraya git diyorsunuz. Buraya gidiyorsunuz. Hemen şuradan arabamızı alalım. Bir dakika. Nerede bizim motorumuz? Neyse arabayla gidelim. Şöyle. Şöyle. Arabayla hemen gidelim. Şimdi şöyle hemen gidiyorum. Arkadaşlar şu arabayı alayım. Arkadaşlar dediğim yere gidiyorsunuz. Buraya gidiyorsunuz. İşte. Şuraya şuradan dönelim. Şimdi şöyle gidelim. Allah. Arkadaşlar bunu neden aldım? Çünkü elektrikli araba ya bu. Hızlı gideriz. Hem de bunu garajıma koyarım. Arkadaşlar burada garaj satın aldım gördüğünüz gibi. Şurada yeşil şey. Lan niye kayboldu orada? Bir dakika bir dakika. Harita niye kayboldu ya? Arkadaşlar burada harita yerini inşallah bulmuşsunuzdur. Allah. Ha. Yazdı. Evet. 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 Güzel döndün mü? Yani bayağı güzel döndüm.
Hey, ne çarptı lan? Çarpma. Arkadaşlar, evet, videoyu durdurdum çünkü telefonun şarjı az. Evet, telefonun kamerasıyla çekiyorum çünkü kamera yok. Evet arkadaşlar, geleceğimiz yer burası. Şimdi arabanızı buraya bir yere park edin. Ben şuraya park edeyim hemen. Şöyle. Neyse, direkt burada park edili durur. Arkadaşlar, sonra buradan denize atlıyorsunuz. Denize atlayın şöyle. Denize atladığını, bir dakika. Şunu çıkarayım, rahatsız ediyor beni. Bilmem ama yine de rahatsız ediyor. Sonra arkadaşlar, şu ileriye gidiyorsunuz. Şöyle. Şöyle. Şöyle gidelim hemen. Ne kadar kalmış? Ha, az kalmış. Şimdi şöyle. Şimdi arkadaşlar. Bir dakika, son bir tane nefesimi alayım. Haydi da. Şimdi arkadaşlar, şurada bir tane çanta var. O çantayı hemen gidiyorsunuz. Gördüğünüz gibi para şu üstte çıktım. Kaç paraymış? 7500 lira. 7500 lira nasıl alınır? O kadar. Arkadaşlar, o zaman kanalıma abone olmayı unutmayın. Video birazcık kısa sürdü, o yüzden özür dilerim. Çünkü bayağı bir kolaydı. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bay bay. Arkadaşlar, bu arada bilgisayarımı almak isterseniz Let's Go'ya koydum. Oradan alabilirsiniz. Ve bay bay.